Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Şereflikoçhisar, Kırıkkale, Bolu ve Adapazarı'ndaydı. Hükümeti eleştiren Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Erdoğan'ın "Kılıçdaroğlu sanaldır, CHP'nin başına getirilmiş bir vitrin süsüdür" sözlerine de karşıma çıkarsa bana sorsun şeklinde cevap verdi.
Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Öyle dallarını silkeleyin derken sakın ola ki dallarını ağaçtır silkeledik bir meyve düşer diye. Beklemeyin. Bir tek meyve bile düşmez. Düşse düşse dikkat edin, Recep Bey düşebilir.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara'nın Şereflikoçhisar ilçesi Kırıkkale, Bolu ve Adapazarı'nda halka seslendi.
Siz söz verince bu mesele bitmiş demektir. Yalnızlık. Niye söylüyorum söz mü diye bağırın. Ankara'dan Recep Bey duysun, onun kimyası bir daha bozulsun diye.
CHP lideri yoksulluğu yeneceğini söyledi.
Tek derdim var, bu ülkede huzur olsun. Tek derdim var, bu ülkede açlık olmasın. Tek derdim var, bu ülkede herkesin işi olsun. Tek derdim var, onurlu Türkiye olsun.
Kılıçdaroğlu mitinglerinde vaatlerini anlattı.
Aile sigortasını getireceğiz, yoksulluğu bitireceğiz. YÖK'ü kaldıracağız, üniversitelere özerkliği getireceğiz.
Daha önce kullandığı helikopter arıza yapınca CHP Genel Başkanı için yeni bir helikopter kiralanmıştı. Kılıçdaroğlu gün içindeki miting duraklarına işte bu helikopteri kullanarak geçti.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yeni kiralanan helikopteriyle Kırıkkale'den Bolu'ya gitmek üzere harekete geçti.
Gideceğiz. Efendim?
CHP Genel Başkanı'na miting arasında Başbakan Erdoğan'ın Kemal
Soru olmamak kaydıyla soru.
AK Parti'ye kaptan kesilen münafık CHP'nin başına getirilmiş bir vitrin süsünden ibarettir.
Kılıçdaroğlu sanaldır, CHP'nin başına getirilmiş bir vitrin süsüdür sözleri soruldu.
Karşıma çıkarsa istediği televizyon kanalında bana sorsun, ben de yanıtını veririm. Benim arkamdan niye konuşuyor ki?